Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Gavurlar ülkesinde yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün Kara Hasatlı Jungle'ı tattıracağız sayın gavurlara derken ve Sion ve Alistar adlı arkadaşımız da Türk çıktı. Hem de bizim izleyenlerimiz çıktı. Onlara da burada selamlarımı yolluyorum. Ve bugün Alistar'la hazırsak da ya başlayalım efendim. Pantheon Jungle'ı kısaca size bahsedeyim. Build'imi bahsedeyim. AD Jungle itemi Draktar Karabalta diye bir hesaplama yaptım. Maçın gidişatına göre bu şeyde bir değişiklik yapabiliriz deyip başlayalım. Eko da bir küfür yazdı ama galiba o yabancı. Bizim Türkler ona sadece küfür öğretmiş gibi olabilir. Gavurlar ülkesinde ben lig kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü TR'de biliyorsunuz en son bir elmas serisi maçları attım. Hani Allah affetsin, çok kötüydü. Yani West'te bir lig kasmaya deneyelim mi? Bu videoya gelen like sayısına göre West'te lig kasmaya devam edip hatta Road to Challenger bile diyebiliriz belki. Ya neden olmasın yani, ben bir Challenger neden olmayayım yani? Anlatın bana, çok mu kötüyüm? Hadi Challenger olmasın. Ha, Challenger çok fazla oldu. Hani Road da Diamond'dır filan olabilir yani. Niye olmasın? Ya mesela Diamond'dan sonra support oynayayım. Bence mantıklı. Olabilir, bunlar olabilen şeyler. Ben diyorum biraz artık West'te kasalım. West'te ne olacağımızı görelim bu sene. Şu an bu hesap Gold 2 44 puan. Ara ara oynadığım için ya bunu nerede bu çalmışlar bunu Sion. Ya bu gitmiş. Oho, bizim sayın uyuyor. Ya bir de Türk olacak ya. Gavur olsa şey olmazdı. Çaldırmazdı. Yalnız ne sıçtınız be ağzıma ya. Abi kapçık ne yaparsınız ya? Sur. Sur mu verilecek, bana mı öyle geliyor?
Ally has been slain.
Oo.
First blood.
Adamlar hain pusu atmış ya resmen. Ben de diyorum bu herifler nerede? Lan Eko da bota gitmiş. Eko'nun botta ne işi var? Oha, Kata'ya bak. Benden tankla. Gel. Gel bunu kesersin. Tamam. Güzel geliş. Karşı red'e bir bakalım. Bir göz gezdirelim oraya bir. Ne yapıyorsunuz bakayım orada? Aldın mı lan hemen? Oğlum saniyede yok etmiş çocuk. Oğlum çocuk nasıl bir orman dönüş yapmış anlamadım ki. Orada kill var. Killim var orada benim. Ulan adam kaçıyor. Ay bir de kafası bastı.
An ally has been slain.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Lan onu nasıl çalmayı becerdin ya? Neyse. Gene not bad. Güzel ekmeğimizi çıkardık. Kill'in Jinx'e gitmesi de çok worth oldu aslında. Sıkıntı yok. Orada akıllılık ettim dikkat ettiyseniz. Direkt karmaya döndüm. Çünkü Lucian'ın öleceği garanti. Karma kaçabilirdi. Onu da aradan çıkaralım. Hem de Jinx kill aldı. Worth oldu orası. Güzel. Güzel başladık. Kötü değil.
Ally has been slain.
Yani kötü başladık. <laughs> İyi değil. Kata'ya ölmesi de garip. Ama Kata da bildiğin gibi değil. Artık herkes şu rünü kullanıyor. Tank rününü. Öküz gibi herkes tank oluyor. Red Çarp alıp bir ayakkabı alayım ya. Çok yavaş çünkü. Pantheon Jungle'da önemli olan kısımlardan bahsedelim. Pantheon öncelikle daha iyi gank atabilmesi için kesinlikle 6 olması gerekiyor ilk başta. 6 olduktan sonra ulti her geldiğinde herkese tık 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 gidebilir. Bu arada şey demişsiniz bana geçen Kha'Zix videosunda. Kara hasatlara çok dikkat etmiyorsun işte toplasana bilmem ne. Yani gördükçe topluyorum zaten. Ama hani çok da böyle vatan millet meselesi yapmaya gerek yok kardeşim yani. Tamam iyi işe yarıyor da ya karasat için öleyim mi yani? Ne hastaymışız oğlum ya, <laughs> manyak mıdır nedir? Görmemişimdir, dikkat etmemişimdir. Biri yırtıcıyı kökledi moruk. Burada. Ne haber? Oğlum sen nasıl 5 levelsin ya? Manyağa bak. Adam 5 level geziyor. Oha 36 farm mı? Oğlum ben mi geri kaldım? Çok öyle kaldım da söylenemez geri. Biraz orman dönelim biz. Şu 6 olabilirsem çok rahatlayacağım ya. 6 olduktan sonra rahatım yerinde. Vur bakayım pantoloncuğu. Solo topu aslında bir gank atabiliriz. TP'si var mı? Var. İyi gelecek şimdi. Ben soloya geliyorum canım. Ya bu çocuk ölecek. Bu nerede acaba ya? Aa gitmemiş, güzel. Gir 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 gir. Oğlum nereye attın onu? Lan oğlum ya. Bilerek flash attım. Çünkü kuleden de hit yiyecekti. Baba hemen taktiği çözdü orada. Güzel. Bir ekmek daha yedik. Ya Sion'un ultisi yalnız. Sion beni buradan izliyorsan kardeşim olabilir böyle şeyler. Sıkma canını ya. Ama bir ehliyet al. Bir ehliyet al. Ehliyet önemli. Yani öyle de bir kamyon sürüşü olamaz. Bu arada yine redimi çorakladı. Şuradan gördüğünüz üzere. Red'i benim yine yedi.
Çocuk doyamıyor. Kara hasat almaya gideceğim ama kayboldu. Farm daha önemli şu an ya. Kara hasat ne olacak ki? Gelir gider. 2 veriyordu değil mi kara hasat bunlar ya?
Enemy has been slain.
Nerede yazıyordu?
Killing.
Monster 2 aynen. En düşük zaten orman yaratığı veriyor. Ben anlamıyorum niye yani. Orman yaratığını sevmiyorsunuz mu gülüm? 2 ne ya? Vermeseymiş. Damage'ini atamadı. Ölecek büyük ihtimal. İyi bari kaçtı. Çocuk çok kötü ya.
Has been slain.
Ay bot da öldü. Lan daha yeni kill aldık sana da ya. Zaten red alamadım oyun başından beri daha. O değil, Skarner da iyi ya. Ya Pantheon'un böyle blue falan kesmede çok iyi. Çünkü kalkan geliyor ya, damage yemiyorsun. Ah o 6 olsam yetişemez. Yetişse ultiyi basacaktım da şeye. Katarina her ignite'i geldiğinde seni kesecek galiba canım benim. Ya direkt flash attı ya. Güzel. En azından flash aldık. Kötü değil. Şunu da bir keseyim de. Ya Blue da varken bol bol orman yaratığını kesmek mantıklı. Zaten seri dönebiliyoruz. Skill'leri bol bol attıktan sonra. Şunu şu Skarner'ın şunu bir alayım da be. Aslında dive girilir buna ya. Atma lan, atma şeyin içinden. Lan oğlum biz de ekmek yiyelim.
Rampage.
E biz ne yiyelim, bok mu yiyeyim ben? Neyse kuleyi alalım. Kes lan.
Team has destroyed a turret.
Güzel. Ya ben oradan asist alamadım ya. O üzücü oldu. Ama worth. Worth mü worth. Bizim çocuklar kasıyor. Kassınlar bakalım. Ya ben direkt aslında Draktar'ı bitirmeye mi rushlasam diye düşünüyorum ama orman eşyasını da bitirebilirim. Ya karşı ormandan birkaç bir şey çalabileceğimiz bir hero olsa Skarner. Skarner'la şimdi karşı ormanda vs atamam. Döver beni. O Allah'ın emri çünkü Skarner ne kasıyor onu da bilmiyorum. Ya hafif bile tank kassa ben onu eritemem. Zaten o bunun sunakları mı sumakları mı ne o sunaktı galiba. Benim hastalığım da tam geçmedi bu arada. Kusura bakmayın bazı yanlış telaffuzlarımdan dolayı. Kusuruma bakmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hastalığı da yeni yeni atlatıyorum.
Oğlum oraya atmadım lan ben. Ne oldu ona? Bozdum çarı yemin ediyorum. Neyse. O yüzden de hani bazen çok enerjik olamıyorum. Hastalığım da geçmeye yakındır. Hastalığım iyice geçtikten sonra video sıklığını iyice arttırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizi de memnun etmek açısından. Helal olsun, ne yapıyorsun? Yürü be koçum. O değil de botta bir Final Fantasy var. Ultim yok ki ya.
Enemy killing spree.
Ya kata. Ya Allah'ım, kata her yerde kata ya. Her yerde kata. Kata her yerde kata. Hiç değişmiyor şu çar ya. Ben LeBlanc banladım da.
Enemy rampage.
Abi ulti. Hadi yavrum bir daha aç. Pet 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 pet. Tamam bu ölür de.
An enemy
O kaçtı. Ya nereye atladı ben onu da anlamadım. Flash mı attı? Ben göremedim orayı ya. Bana bir yorumda yazsanız onu. Bir de bu Gavurlar Ülkesi'nde bir dahaki bölümde ne oynayayım? O hero'yu da bana yorumlarda belirtirseniz ona göre bir şeyler oynarız. Bildiğiniz üzere Pantheon'um da iyi olduğundan ötürü size bir Pantheon çekeyim dedim. Aklıma geldi öyle. Ondan aldım. Şunu bir bitirelim ya. Bitmeyecek çünkü. Biraz da cooldown'a ihtiyacım var. Şöyle yaparsam en azından %20 cooldown elde ederiz. Bizim için daha worth olur. Çünkü ultinin gelme süresi çok fazla. Şu an bile 120 saniye yani 2 dakika. Artık bir blue almak istiyorum. Ay red almak istiyorum. Skarner kardeşim de beni şey yaparsa, salarsa kardeşim sağ olsun. Red'im daha çıkmayacak mı ya? Şu süre olduğunda 10 saniye kalmış olması lazım. Evet, biz kesmediğimiz için süresini de bilmiyorum doğal olarak. Aa, benim red bana gelmiş bu arada. Teşekkürler Skarner. Siparişin ulaştı kardeşim.
has been slain.
Güzel güzel, bottan iyi haberler çıkıyor. Ben bir soloya bir gideyim. Solo top Gadir oynuyor ya. O da bir gözyaşı yani. Killing spree bebeğim. Ya işte Udyr oynuyorsun da onun da bir mekaniği yok. Kaçma mekaniği yok. Ya güçlü bu arada ya. Solo top Udyr da Ignite'li zaten. Sinirli bir çocuk herhalde. Ha, alamet mi diyorsun? Aslında gömebiliriz alameti ya. Da ben bir mid'e gitsem daha iyi gibi ya. Ya. Ultim varken kullanmak istiyorum sürekli de. Aslında kullanabilirim hala ya. Burada bir olay çıkar yalnız.
Bana doğru çek. Ya oğlum şeye niye gidiyorsun ki?
Has destroyed a turret.
Ona gitmen çok saçma yani. Abi sen niye teleport atıyorsun? Ultiyle yakalar mı? Yakalasa ne olacak ki abi? Abi çok yanlış şeyler yapıyorsunuz. Ben bundan hiç memnun değilim. Ben W'mu harcamayacağım bu arada. Kata girerse diye bekletiyorum. Şunu alalım. Vallahi orada kata çok geri kaçtı. Hani bir 2-3 şık şık dönseydi işler çok garip olabilirdi. Bildiğiniz üzere Katarina çok zor bir hero'dur. Oy, son anda crit attım yoksa çalıyordu ha. Ben dönüyorum oğlum. Ya Blue'mu almayı sen neyine, sen kimse Blue alıyorsun? Mid'sin. Tamam. Geçerli bir sebep. Şu an ikna oldum mesela.
Your turret has been destroyed.
Kadir topu aldı. Şimdi 4 kill kata da var. Bot lane'i dövmüşüz. Oo, karmaya bak 1-5. Jinx'imiz iyi ama kata çok sıkıntı çıkaracak Jinx'e ya. Bu arada birileri benim ormanımda geziniyor. Hiç sevmediğim şeyler. Skarner da iyi belendi benim ormana ha. Gel paso benim ormanda zaten. Başka bir bok yediği yok. Hadi oğlum. Güzelsin lan. Saçma salak oynasan da zar zor olsa da aldın. Full tanka gidiyor bu arada Skarner. Oğlum ne yaptın?
You have slain an enemy.
Flash atayım mı? Yok. Gerek yok.
Rampage.
Yalnız kritik yine küt diye vurdum çocuğa.
Has been slain.
Baba oraya gelir. Zıplat şunu. Oğlum zıplat. Neler vurdum çocuğa.
You have slain an enemy.
Çocuğa neler vurdum. Al bakayım.
Unstoppable.
Hesabıma yaz adım Pantheon.
Has been slain.
Fırıncı olacaktım ama adam kesmek daha çok hoşuma gitti. Böğrüm acıdı biraz yalnız. Aa bu da Türk. Ya bu ne oğlum, kaç kişi Türk çıktık ya. West'te oynuyorum ben, bırakın gavurlarla oynayacağım ben ya. Türk dövmek istemiyorum. Türk'üm ben de Türk'üm, canım yanıyor. Bu arada böğrüm acıyor ya. O değil de karma iyi fit diyorsun ha.
An ally has been slain.
Ya TR'de kimse oynamıyor herhalde, artık hepsi West'e gelmiş. TR'yi boş bırakmışlar. Ben buna gelirim bu arada. Gel gel. Gel lan gel, o bıçağı bir dönsene. Bir dön de bir beynini ikiye böleyim senin. Ultim yok ya. Bunun canı kaç? Ya bunlar da çok canı var ya. 2 saat buna mı vuracağım gerçekten ya? Aa! İmdat! İmdat! Lan imdat, lan imdat! Güzel yardım ha. Ben sana bir şey... Oğlum Q atsana direkt, adam geleceği belli zaten. İlk defa öldüm. Ya çok karanlıktı abi şu orman da bomboş yani. Benim de hatam var. Burası benim hatam. Yapacak bir şey yok. Yardım edebilir miydi? Edebilirdi bence ya. Ultiyi kullansam kaçar mıydım lan? Ultim var mıydı ki benim orada? Bak bu da bilinmiyor şu an. Eko bu arada karma için öldüm mü ya gerçekten? Keşke öyle bir şey yapmasaydım. Şuna bir bakaydınız be. Heh, Allah razı olsun. <coughs> Şimdi Lucian geride. Kata çok fit ya. Kata fazla fit. Ama Kata'yı durdurabiliriz ya. Nereye kaçıyor? Uy, ne crit vurdum lan. Çaldın şu an. Double kill bebeğim. Bebeğim double kill.
You have been slain.
Niye flash attın? Gel buraya be. Gel gel. Böcek buraya gel. Alamet de aldık ama. Oradan Virtus gene. Ama niye flash attın? Gel bakayım sen. Yaklaş bir. Dönmeyeceğim lan, gel. Lan. Gel lan buraya. Beri bak. Gel buraya. Yavşak tarantula Recai. Ya bırak işte kardeşim ya. Ne güzel oynamışım orayı. Pentam var orada benim. Gel bir şey çalıyor ya. Sinirleniyorum. Böyle olunca sinirlerim bozuluyor. Gideyim de redimi alayım bari. Bir de çayımdan bir fırt içeyim.
Ya buradaki maçlar biraz daha kalite olarak yüksek. Evet, çünkü insanlar biraz daha oyuna fokuslanıyor. Kimse bilmediği hero'ları almamaya çalışıyor. O yüzden oyun kalitesi biraz daha yüksek oluyor. Mesela burada çok overfeed bir muhabbeti göremiyorsun. Ya bana bakmayın şimdi, ben iyi oyuncu olduğum için overfeed oldum biraz. Genel olarak böyle kata gibi salak çarlar biraz overfeed oluyor ama bende de tabii çocuklar iyi durumda. Genel olarak maçlarda çok kill dönmediği de oluyor. Daha Gold 2'deyim ben ama Elon Plat. Genel olarak herkes plat geliyor. Bazen değişebiliyor tabii o. Ultim olsa burada çok ekmek vardı yalnız. Ya ama Pantheon late'de düşüyor mu? Evet, düşebiliyor. Ama Pantheon'un şöyle bir özelliği var. İyi bir ulti ile late'de de her türlü iş yapabiliyorsun. Ve hani damage'i gerçekten yüksek bir hero. Yani tabii ki late'de güçsüzleşebiliyor ama doğru bir konumdan saldırdığın sürece her hero late'de oynar. Mesela geldi gene ızdırapsız Pikachu. Oğlum beni bırak. Ya Ignite! Ignite! Hasta adamı çıldırtacaklar ya. Yeni mi atıyorsun o teleport? Ah bastı. Ultiyi basamaz diye düşündüm de. Çata buradan geldi. Güzel. Alistar çok iyi gördü orayı. Helal lan inek. İnek iyi, inek iyi. İyi AD hasar yemişim ya. Çok AD. AP kata var ama neyse. Ninja. Ninjan tabisi. Ya ultiyi atacağım ama bir Udyr var, bir şey var, Skarner var. Şimdi Udyr'ın stun'ını engellerdim evet W ile ama Skarner'ı engelleyemezdik. O yüzden hiç denemedim ultiyi. <coughs> Bu çocuk bence burada farm yapacak ya bu arada. Yalnız ağzıma sıçtın. Haberin olsun. Ya flash atacaktım. İmdat. Oğlum kötü ultiler atıyorum ya. Yanlış yerde yanlış zamanda.
Destroyed a turret.
Ama bizim çocuklar çalışıyor yine ya.
An enemy has been slain.
Bu arada Lucian flash attı değil mi ya? Ben yanlış görmedim sanki. E ile kayması o kadar yetmezdi diye düşünüyorum. Menzilimden o kadar çabuk çıkamazdı.
Güzel. Oha! Ne? O alameti buffladılar da en son ne vurdu lan kuleye? Ciğerini sökmüş kulenin. Ya Pantheon'un kötü yönü demin gördük mesela. Hiçbir şekilde kaçamıyorsun abi. Karşıda birazcık mekanik bir hero varsa seni her türlü fıçırık. O yüzden Pantheon'la girdiğin yerler, çıktığın yerler çok önemli. Yoksa çok free ölebiliyorsun. Biraz da farm yapmaya ihtiyacı var. Sadece ormanı da çok öyle hızlı amşam dönebilen bir hero olmadığı için. Ya şey yapabilirsin mesela. Time out alabilirsin Pantheon'a. Daha hızlı orman dönüp ne kadar farm o kadar, ne kadar ekmek o kadar köfte dediğimiz olay. Farm ne kadar çok yaparsan Pantheon'da o kadar çabuk güçlenir. Ya bir de Draktar'ımız var. Yine ben Draktar'ları kaçırdığım olmuştur illaki. Onlar için bana sövmeyin, beni üzmeyin oğlum. Uy, burası bayağı kalabalık. Fark ettim, uzuyorum. Taking for new assistance. Cover me amca, cover me, cover me. Yalnız kamyon biraz yamuk çarptı sanki ha. Kaldır. Oğlum kaldır artık. Kaldır diyorum yavrum, kaldır kollarını. Gel buraya gel. Kata da geldi arkadan, hop. Yalnız buraya bu kadar eksik nasıl olduk biz abi ya? 3v5 attık. At ultiyi. Çok güzel. Oy, Jinx'in ultisine tuttu ama öldü bu çocuk. Çıkması çok zor. Hepsi o tarafa gitti. Niye lan? Buradan kovalasanız oğlum herifi. Ama yetişirler sana bu arada ya. Boşa. Ya o yemez oğlum. O nasıl bir düşünce? Şurada ne atsana işte ya. Şurada ne at bir tane. İkisi de zaten geliyor. Udyr burada stun atsa belki şuradan bir eyle kayma şansı olurdu. Neyse. Abi çok eksik giriyoruz ya. Alistar, Sion ben girdik. Bir damage bende var. Ben de Lugi'yi kestim zaten. Yalnız satış işlemleri yükleniyor hafiften fark ettiyseniz. Jinx'imiz yoktu orada. Ya adamsın diyor. Ya oğlum çok gaza geliyor bizimkiler ya. Şimdi benim ne kasmam gerekiyor onu düşünüyorum da. Ben cooldown'u 40 yaptım. Katarina biraz sorun olabiliyor aslında bize. Bir büyü direnci çekebilirim. Çocuk buralarda.
Başka ne yapabilirim diye düşünüyorum da. Ya zırh şu anlık çok almama gerek var mı ya? Kata biraz sanki daha tık. Sıkıntı yani. Aa, baron mu girdi onlar? Ne oluyor lan burada? Allahu Ekber! Baron mu girdiniz lan? Ne demek baron girdik oğlum? Yalnız ne oturdum çocukların kafasına. İyi sattılar ha. Oğlum ne alaka, niye baron girdiniz siz? Hastalıklı manyaklara bak la. 3 kişi yok ettik çocukları. Abi Alistar da karbayı <laughs> kesmiş bu arada. Yalnız iyi bomba combo oldu ha. Sion ulti attı. Ekko oraya attı. Ben orada koydum. Tak o vurdu. Tak bu vurdu. Çok bağıramıyorum da boğazım acıyor. <coughs> Hasta olmak kötü ya. Gerçekten kötü. Ben bir çıkayım bence. Bence Angel mantıklı ya benim için. Çok mantıklı hem de. Bakayım. Deli mantıklı. Yendik artık yani. Ya herhalde görmediğimizi düşündüler. Benim şu ward'dan mı gördük biz yoksa şu ward'dan mı? İkisi de olabilir. Benim ultim yok ki, yaklaşamam oraya çıt diye. Ama alırlar herhalde artık ya. Jinx ölmediği sürece hiçbir şey yapamam. Aferin. Skarner Jinx'e ulti attı. Bilin bakalım ne yoktu. Skarner'ın ultisi. Aptal çar kata yine kesti çocuğu. Şöyle tam şuraya doğru. Lan ben buna bastım. Tam böyle şeyin ortasına bastım. Selamun aleyküm, adım Azrail ulan. Lap 50 gold, hadi bakayım ver bak. Koy cebe. Alistar'ımız iyiydi ya, ben beğendim çocuğu. Alistar iyiydi. Sion da iyiydi. Bazı garip ultileri vardı ama ve lakin güzeldi. Gayet hoş bir maçtı. Takım arkadaşlarıma tebrik ediyorum. Şimdi hangisine versem? Sion'a kimse vermeyecek ya da bu verecek bir tane ama Alistar'a Jinx verir. O yüzden Sion'a veriyorum. <laughs> Nasıl mantık? Bedava ya. Bedava. Güzel. İkonu da aldık. Yeni yamalarda çok öyle amşan bir buff maf bir şey görmediğim için ben de hiçbir şey o hero'lar yoktu yani elimizde. Hangisini oynasam diye düşündüm. GGVP yazalım. Hasarımıza bakalım. 16K hasar atmışım. Oyundaki neredeyse en yüksek hasarı atıyormuşum ki Ekko beni 1200 hasarla geçmiş. Pantheon'u anlatmak gerekirse uzun lafın kısası, oynadığımız kadar ve izlediğiniz kadar gördüğünüz Üzere. Basit bir hero. Evet, basit oynaması gerçekten çok basit bir hero. Red çarpı kesinlikle öneririm çünkü 1v1 takaslarda tamamen üstün çıkmanızı sağlıyor. Ya birebir de takas atacak kimse yoktu kolay kolay bende şurada. Kata çok fit diye belki atabilirdi ama ona da bir red çarp attığın zaman yani Draktar ve Kara Hasatlı bir Pantheon onu da tek atacağını düşünüyorum çok rahat bir şekilde. Ki zaten bazı kısımlarda çok fazla hasar çıkardığını da gördünüz. Rünü şuradan da gösterebilirim. Rün page'imi de bu şekilde girdim arkadaşlar. Şu kemik zırh ve kozayı kesin alın. Bu artık yeni meta yani. İkinci ründe hangi hero'yu oynuyorsanız oynayın, şu ikiliyi kesin alın. Yani çünkü öyle de çok büyük tanklık sağlıyor size. Gerçekten işinize çok yarar. Rün diğer olarak da şunlar. Ya ben Hunter'ı tercih ediyorum. Ve bu can çalma var ya skill'lerinde, ründe. Hareket hızını çok tercih etmiyorum çünkü çok fazla bir şey vermiyor. Kaç veriyordu ya? Adam başı 1,5 hareket hızı mı? 1 hareket hızı mı? Yani toplamda 5 hareket hızı filan ama bu Hunter hem biraz can çalman oluyor. Yani çok kritik noktalarda seni hayata tutabilir. O yüzden bence Hunter alın. Bu da zaten ward kesince ekstra AD AP veriyor. Bu da çok worth. Sudden Impact, ileri atlamalarda mesela W skill'imi attığım zaman veya ulti skill'imle indiğim zaman ekstra bana zırh delme, büyü delme falan veriyordu işte, büyü nüfusu. Öyle bir şeydi. Rün kısaca böyle. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın, videoda biraz geç gelecek. Hastalığımda ötürü biraz yorgunluk da üstümde var. Hala şu an biraz terliyorum. Hasta hasta kaptan size hala video atmaya çalışıyor. Beni sevin oğlum. Ne olacak? Instagram'dan da birkaç hikaye attım. Komiklikli momiklikli. Anlatabiliyor muyum? Bu YouTuber'lar da iyi kazanıyor ha. Tişörtüm nasıl arkadaşlar? Güzel mi yani? Beğendiniz mi tişörtü? Ben yeni aldım tişörtü. Tişörtüm nasıl? Neyse tamam. Hadi gidiyorum ben. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later. Kaptan kaçar. Adios amigo. Bye.